Meryem podyumda.
Daylight, I'm alright, no worries in my life. The sun shines for me and you. Work to the rhythm, the music is living, 'cause I make my body move. So don't you go getting all the good times. We can stick together, get to know you better, maybe everybody hurts a little sometimes. Never lose the feeling.
Hoş geldin hanımefendi.
Hoş buldum. Bugün lady'yim.
Evet, nereye gidiyorsun böyle?
Nereye gidiyorum? İşte evlenmişim. Onun kız kardeşinin düğününe gidiyorum.
Yani?
Düğüne.
Düğüne gidiyorsun. Evlenmişsin, eşinin kız kardeşin.
Evet. İşte buradan taliplerimi bekliyorum dedim ya, bulmuşum işte.
Ha. Ne çabuk yahu. Hızlısın.
Bir kızı bin kişi ister.
Çapkın mısın Meryem?
Yok, hayır değilim aslında.
Biraz var sanki. Flört seviyorsun gibi.
Yo, ben direkt evliliğe gidiyorum.
Ha, direkt nikah masası.
Direkt sevgili oluyorum. İlk günden,
Flört yok, nikah masası.
evet ben ilk günden hemen sevgili olurum.
Konsepte uygun.
Ha.
Sonra hemen evlilik falan düşünürüz.
Konsepte uygun.
Evet, ben biraz hızlı yaşıyorum. <laughs>
Lütfen niyeti ciddi olanlar.
Evet, ciddi olanlar gelsin.
Meryem'le ilgileniyorsa niyetiniz ciddiyse.
Evet.
Yoksa bizim kimseyle kaybedecek vaktimiz yok değil mi Meryem?
Evet, beni oyalamasınlar.
Hiç çekemeyiz yani. Su.
Yani Kardelen, sana inanmıyorum.
<laughs> Herkes 5 mi?
Kardelen, gerçekten inanmıyorum.
Yine nazar boncuğu gibi aramızdasın.
Yani Sana gerçekten.
Ya ben birinci sırada oturduğum için kimin ne verdiğini göremiyorum.
Işıldıyorsun Kardelencik.
Tek dört ben mi verdim? Ay çok kötü göründüm.
Evet, zaten mesela görmeden vermek ama yani.
Ama neden kırdım biliyor musun?
Neden?
Neden?
Arkada da söyledim sana, fiziğin senin de çok güzel spor yaptığın için. Sadece o bel kavisini görmek isterdim. Senin çok
Ama bu elbisenin modeli öyle değil ki, üste yapışmıyor.
Yo yo yapışsın istemiyorum. Sadece biraz daha böyle kavis görünsün isterdim. Bir de çantanı beğenemedim.
Söylüyor ama puan
Demode gördüm.
Ay Kardelen ya.
Daha ne diyeyim ya? Allah Allah.
Sinirlerimi bozdun gerçekten.
Bilseydim 5 verirdim ama.
Peki, evet Su.
Çok güzel olmuşsun, bayıldım sana. Çantan olsun, ayakkabın olsun, küpelerin olsun, kıyafetin inanılmaz yakışmış.
Teşekkürler Elti.
Bir açar mısın <laughs> ayakkabını?
<laughs> Elti.
Öbür taraftan. Nadia.
Ben de seni çok beğendim Meryem. Sen elbise konusunda daha iyisin. Yani ben her seferinde seni elbiseyle görünce daha çok güzel seçiyorsun kendi vücuduna göre falan.
Evet.
Kemer biraz şey olsaydı daha iyi olurdu ama böyle de kötü görünmüyor. Seni çok beğendim. Ayakkabın falan çok iyi.
Son yorum Ceren.
Çok zarif görünüyorsun. Ayakkabınla o çantanın uyumu, küpelerin, o bel beni hiç rahatsız etmedi.
Hoş görünüyorsun bayağı.
Ay teşekkür ederim. Ben çok sevdim Ceren'i.
Topuzun çok güzel olmuş. Ben de topuzunu beğendim. Kim yaptıysa ellerine sağlık.
Ya ay adını unuttum. Çok özür dilerim.
Çok ayıp.
Çok özür dilerim.
Yani nasıl unutabilirsiniz? Siz buraya hazırlayan, süsleyen, getiren, bence onlara bu arada teşekkür etmeniz gerekiyor, değil mi?
Benim hafızam çok kötü. Ya abi falan diye seslendiğim için hani ismiyle seslenmedim.
Ama öğrenmek lazım.
Evet. Özür dilerim.
<laughs> 4.9 geçebilirsin jüri karşısına.
Evet Meryem. Ne yapacağım ben şimdi sana?
Ben de çok merak ediyorum. Ne yapacaksınız bana?
Ne yapayım ben sana?
Ben ne yaptım? Yine ne yaptım?
Sarılacak.
Sarılacak.
Saracak.
Ya.
<laughs>
Sarılacak.
Meryem, arkadaşlarımın yorumlarını bilmiyorum ama inanılmaz gözüküyorsun. Bak inanılmaz. İnanılmaz. O kadar beğendim ki seni. Daha ilk buradan seni gördüm. Dedim ki benim bugünkü favorim Meryem.
Ya. Gerçek.
Evet, o kadar güzel gözüküyorsun. Çok güzeldi. Çok.
Avantgard bir Ankara havası gördük.
Meryemciğim, sana bayıldım. Gerçekten çok güzelsin. İnanılmaz güzel kombinlemişsin. Çantanla, ayakkabınla, saçınla, makyajınla, küpenle, her şeyinle. Bayıldım sana.
O zaman hadi yapalım.
Çok güzel bir gelişme var. Onun da farkındayım, çabanın da farkındayım. Ve tebrik ediyorum seni.
Ay, çok teşekkür ederim.
Canım benim.
<laughs>
<laughs>
Duygulandın.
Evet, mutluluktan. Yanlış anlamayın.
Yok, tabii ki biliyorum. Dansını da ettin. Ne güzel oldu. Lady de oldun bugün.
Evet, ben bugün lady'yim.
Kaç yaşında lady'sin?
25-26 olayım. Fark eder mi?
Ya bu elbise biraz olgun olduğu için belki 35-40'a doğru. Lady, evet.
Ama benim teyzem de 40 yaşında böyle giymiyor.
O zaman teyze giymeye başlasın böyle.
Ama ben zarifim.
Çok zarif, çok yakıştı. Hakikaten harika kombin yaptın. Ayakkabı, çanta, küpe kadar, elbisenin de duruşunun her şey, saç. Çok da beğendim seni. Sadece bir tık olgun buldum üstündeki kıyafette.
Ben olgunlaştım dünden beri.
Yaşına biraz daha üst. Sen lady'sin bugün. Kırmayacağım puanı tabii ki ondan dolayı. Çok zarif ve şık görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben de çok beğendim. Arkadaşlarıma katılıyorum.
Bugün size benzedim.
Güzide oraya geldiğinde zaten çok hakkını verdi yani bu kombinin. Dün sana kalp içinde 1 vermiştim. Bugün de sana kalbimde bir 5 veriyorum.
<laughs>
Ama hep kalbimdesin. 1 de olsa 5 de olsa.
Teşekkür ederim.
Ay canım benim ya.
Mutluluktan ağlıyor.
Bugün size benzedim.
Mutlulukta.
Farkında mısınız?
Evet.
Evet, bizim lady'ye benzettin.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Bizim
Öyle benzettiysen ben gurur duyuyorum.
lady.
Çok teşekkür ederim.
Leydim.
Efendim, buyurun.
Havasına da girdi.
Evet, hemen havaya girdim. Bir şey oldu bana.
Fark ettim onu. Bir şey olsun zaten.
Kabullendim, onayladım.
Evet, onaylıyorum.
Ya dün
Kardelen hariç. Ay.
yerlerdeydin, kazıdık seni, ayağa kalktın.
Ha, evet.
19.9 Kardelen.
Evet. Kardelen,
Çok
Bak bu manzara
yazıklar olsun sana.
güzel puan aldı.
Kardelen.
Yazıklar olsun bana.
Bugünü unutmayacağım.
Kardelen. Tamam, şimdi başına gelecekleri hak ettin sen.
Evet.
19.9'da seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim.
Kardelen geç bakalım oraya.
Kardelen, sınavın bitmedi.
Ay ne oluyor?
Sınavın bitmedi bak.
Gel, Johnny arıyor.
Öğretmek adında.
Johnny aradı.
Ders.
Ha?
Biraz ders.
Johnny aradı, dedi ki bu Kardelen'e eğer hakikaten görüşmek ihtimal varsa ve gelecekse ve şeyde mutlaka ayakkabı değiştirsin.
Bir el at.
Ha.
Mutlaka o ayakkabı yanımda gelmesin dedi.
Bir ihtimal var yani.
İhtimal var ama bu ayakkabı giyecek.
Yani Ivana elinden geleni yapıyor.
Gel.
Stiletto.
Gel otur.
Stiletto istiyor Johnny.
Ya
Bu elbisenin altında ancak böyle gelirsin
Stiletto.
Diyor Johnny.
karşımda dedi. Biz de direkt
İstiyor Johnny.
o estetik yerim.
onu uygulamaya kalktık.
Yiyeceğim ya.
Buyurun sana.
Heh.
Ya işte böyle.
Ah, şimdi lady. Tamam, biraz büyük sana geldi de ama en azından şeyde farkı görüyoruz.
Evet.
Çantanı da al.
Kesme.
Ama gerçekten çok fark ediyor kızlar.
Çok fark var.
Buna çok dikkat edin.
Stiletto en zarif gösteren ayakkabı. Ayağını gösteren ayakkabı. En zarif.
Budur, değil mi?
Budur.
Evet.
Nasıl fark etti biliyor musun?
Evet.
Keşke böyle gelseydi.
İşte Johnny şimdi belki görüşür seninle.
Açar.
Hala mı belki?
<laughs> Belki. Bilmiyorum.
Buradan Johnny'ye seslen bakalım.
Johnny artık seni istemiyorum. Arabanı da istemiyorum. <laughs> Zaten sevmiyordum seni, hayranın da değildim.
Aa.
Sadece kendimi göstermek istedim. Kaybettiği
Aa, kandırdın
Seni kullandım.
şeye baktım.
sen Johnny'ye. Ama
Ah ah.
Hayır.
böyle olmaz. Bu benim arkadaşım.
Ama şöyle bir şey var. Aa, yok önemli değil o da.
Nasıl önemli değil?
<laughs> Hayır şey anlamda.
Bana ne?
Şimdi ben kendimi göstereyim, o aşk acısı çeksin.
Ha.
Öyle yani.
Ha, niye sevmiyorsun? Johnny Depp hakikaten çok müthiş bir...
Şimdi peşinden koşturmak için böyle mış gibi yapıyor.
Ha. Mış mış.
Yani mış, evet.
Neyse, kandırma yani, yaş var zaten, yapma.
Yani zaten o benim abim yaşında. <laughs>
Yapma.
Hani deden bile olabilir.
İnsanları kalbine oynama.
<laughs>
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ayakkabıyla kalabilirsin.
Sağ olun.
Kalabilir misin?
Tamam.